Türkiye'ye döndüğümüzde malum Ramazan ayına da geri sayıyoruz efendim. İçişleri Bakanlığı Ramazan ayı boyunca uygulanacak koronavirüs tedbirlerini belirledi. seksen bir il valiliğine gönderilen genelgeye göre Ramazan ayı boyunca toplu iftar ve sahur etkinlikleri düzenlenemeyecek, iftar çadırı kurulamayacak.
Toplu iftar ve sahur etkinliği düzenlenemeyecek. Şehirlerde Ramazan çadırı kurulmasına müsaade edilmeyecek. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine Ramazan tedbirleri genelgesi gönderdi. Genelgeye göre Ramazan ayı boyunca türbe ziyaretleri kısıtlanacak, mezarlık ziyaretleri kontrollü olarak sağlanacak, giriş ve çıkışlar ayrı olarak planlanacak, Arife ve bayramda mezarlıklarda ateş ölçümü yapılacak. Genelge, pide satışı ve Ramazan davulcularına yönelik de düzenleme içeriyor. Buna göre fırınlarda yaşanabilecek pide kuyruklarına karşı pide satışı iftara iki saat kala durdurulacak. Ramazan davulcuları evlerden bahşiş toplayamayacak, davulcuların hizmetlerine ilişkin bedelleri yerel yönetimler karşılayacak. Genelgeyle ayrıca trafik yoğunluğuna karşı yerel yönetimler iftar öncesi toplu taşıma araç ve seferlerini arttıracak. Ramazan ayını fırsat bilerek fahiş fiyat uygulaması yapan firma ve işletmelere yönelik denetimler de arttırılacak.